Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım. Her gün yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar benim neşe kaynağım ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım ailem ve tüm dostlarım. Abone olmayı unutmayın Her bir yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım. neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Her gün yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar Her şeyi farklı. Aben seni unutmayım. Ailem ve tüm dostlarım, benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım.